Fark etmemişiz. Asansörün orada gizli bir yer varmış. Onu fark etmemişiz. Onu fark etmemişiz. Roblox'a girdim. İyi izleyin. Çık sen. Çık. Hadi. Gir bakayım sen bir. Keşfet öğlen. Keşfet öğlen. Keşke. O şurada dursun. Biz de şurada bir kendimizi hazırlayalım. What the fuck? Çık. Şuraya bir hello yazalım. Efendim. İki dakika. Olmuyor. İşte, şuradan bir eve ışınlandık. Koş koş. Bu en en sondaki en sondaki ev. Hadi bize içine içine bakalım. Gel. Gördüğünüz gibi. Bir aşağı kata inelim. Son bir yukarı, yukarı git. Biz de şuradan bir inelim. Şurada bir tuş var. Şu ikinci tuşa basacağız. Ve buradan bir gizli yer açılıyor. Ve burada kasamız var. Biz onu fark etmemişiz işte. Para alıp kimsenin görmeyeceği bir şekilde buradan para bizde, şöhret bizde, bizde ne var? Hayır, yaparak şuraya uçalım.
Çay içiyor musun? Çay içecek misin?
Buradan ışınlanırsak para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Ben de şu tuşa basıyormuşum bir saattir. Burada da böyle bir özellik var. İnelim aşağı. Hücreler. Bu adam süper. Bak böyle havada duruyor. Uçan adam yapmış. Uçan adam var. Ama bir gizli taraf daha var. Nerede bu uyku tulumu? Uyku tulumunu aldık. Böyle şuraya şöyle yerleş yerleştirdik. Yok olmadı.
Peynir, ekmek, domates yapayım mı?
Oh, oyun baka girdi. Şşş, efendim.
Ne oluyor? Hı?
Kutusunu koyarsak arkadaşlar. Yani yanlış yere koydum. Hadi bir, ta bir tane de düz gelsin. Aa, haritanın dışına çıktık. Yani yanlış yere koymuşuz. Tamam. Işınlanma sıkıntı yok. Arkadaşlar buna şöyle bir özellik var. Açın şu. Aç kapıyı. Aç. Bunu böyle tuttuk. Kapalı tutuyoruz. Ama hala bu kapanıp açılıyor. Farkında mısınız?
Farkındayım. Sen atletle video çekmeye utanmıyor musun? Görüntü ses mi var? Hadi hadi hadi. Bak öldürürüm yoksa şimdi.
Arkadaşlar şunu şuraya koyamadım. Sinir oldum ya. O yüzden sesim çıkmıyor. Ya hadi sen de şuradan bir koyul. Şimdi hızlı geçeceğim bak ya. Hadi bu sefer olacak. Şundan, şuranın bir içine girek. Gir böyle. Kapat. Çık bakayım şuradan sen. Çık. Ya çık dedim sana. Çık. Ya yine arkadaşlar öyle bir şey yok. Öyle bir şey yokmuş. Biz dolandırdılar. Ve bu evi sevmedim. Bu arada bir şey daha göstereceğim. Hmm. Almadı. Tamam. Son bir kere deneyek. Onun içine geçmeye çalışmıyorum ben.
Olmuyor. Arkadaşlar şu orta kata çıkıp orayı denerseniz orada şey oluşuyor. Orada bir saklanma yeri var. Ben orayı yapamadığım için gösteremedim. O da Rusları sevmem. Koş ve Rusları değiştireceğiz. Rus takımı. Koş koş koş. Koş vallahi Rusları sevmem. Rus hastalığını sevmiyorum. Kimmiş bu? Ha. Her, her, şimdi bakalım, ben bu Rus hastalığını sevmiyorum. Allah rahmet eylesin. Tamam, şuradan bir, şuradan bir şey bir alalım. Uf. Ah, düştüm benim de. Videomuz bu kadardı. Bye. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Sağdaki ve soldaki çıkan linklerden izleyebilirsiniz. Bye.